Altın evet iki bin yirmi ikide de Fed'in alacağı kararlara göre, yani Amerikan Merkez Bankası'nın alacağı kararlara göre de yükselmeye devam edebilir. Bana sorarsanız bu yatırım tavsiyesi olmadan şunu söyleyebilirim. Altın iki bin yirmi iki yılında yükselişine devam eder. iki bin yirmi üçe bakmak lazım ama. Eğer Amerika faiz artırımına giderse iki bin yirmi üçte altın bir miktar düşebilir. Ama iki bin yirmi ikide çok büyük düşüşler öngörmüyorum. Hatta artışlar öngörüyorum. Her söyleşimde dediğim gibi altını sonuçta kendi sektörüm olduğu için tavsiye ederim. Ama sadece sektörüm olduğu için de tavsiye etmiyorum. Gerçekten bugüne kadar bizim e, tavsiyelerimizi dinleyen hiçbir vatandaşımız herhalde mağdur olmamıştır, hep sevinmiştir. Altın gerçekten zor dönemlerin yatırımıdır. Güvenilir bir yatırımdır. Kağıt kaybolabilir, yanabilir, eriyebilir ama altın hiçbir şey olmaz. Dolayısıyla ellerindeki portföyün eskiden üçte birini derdim ben, hep sepet yapın derdim. Şu anda en az yüzde ellisini altında tutmaya devam etsinler.
Evet.
Döviz yerine bence altın alsınlar. Bu gerçek e, sadece e, bir söylem olmaktan öteye gerçek olduğu için söylüyorum. E, dövize sadece ihtiyacı olan kimler olabilir? Sanayiciler olabilir veya dövizde iş yapanlar. Bunlar döviz alsınlar, sıkıntı yok. Zaten e, işleri gereği de almaları gerekiyor. İthalatçılardır, alırlar. Ama normal vatandaşın bence döviz almak yerine dövize hücum edip ya da dövize mevduat yapmak yerine ellerinde bildikleri atalarımızdan beri gelen geleneksel olarak altın bulundurmaları bence daha uygun olabilir. Hem de bu şekilde dövizde dolaylı yoldan kontrol altına almış olabiliriz. Yani direkt kontrol altına alamayız. Ama bu da dolaylı bir kontrol alma yöntemlerinden sadece bir tanesidir.